Merhaba arkadaşlar, konumuz temaları kullanma kolaylıkları ve yöntemleri. Peki neler anlatacağız? Tema kullanma yöntemlerini anlatacağız ve yeni tema oluşturma nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağız. Ve hemen başlıyoruz. Öncelikle tema nedir? Onu anlatalım. Tema biçimlendirmeleri önceden yapılmış birer şablondur diyebiliriz. Ve komple çalışma sayfasına uygulanır. Yani belirli bir alana değil, komple çalışma sayfasına uygulanır. Ekrandaki çalışma sayfasında bir tablo var, bir grafik var ve değişik şekiller var. Bunların biçimlendirilmesini temayı kullanarak yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Sayfa düzeni sekmesinin hemen altında temalar var. Buraya bastığım zaman hazır olan temalar görünecek. Bakın basıyorum, hazır olan temalar geldi. Hangisinin üzerine gelirsem ön izleme olarak gösterir. Ve hangisini seçmek istiyorsam onu bir kere tıklamam yeterli. Bakın şöyle değişiyor. Şöyle geldik, değişti, geldik. Bakın şöyle değişiyor. Mesela duman temasını kullanmak istiyorum. Buraya geldim ve dumanı bir kere tıkladım. Hemen komple çalışma sayfasına tema uygulanmış oldu. Temaların renklerini, yazı tiplerini ve efektlerini değiştirebiliriz. Yani kendimize özgü yapabiliriz. Örneğin bunun renklerini değiştirelim. Şuraya geldik. Bakın burada bir sürü renk seçeneği açıldı. Hangisinin üzerine gelirsek orada ön izleme olarak görebiliriz. Mesela kırmızı turuncuyu seçelim. Bunu seçtik. Yazı tipini de değiştirelim. Şuraya geldik. Mesela Arial'i seçelim. Bakın şunu seçtik. Sonra efekt olarak da değiştirelim. Efekt olarak da bakın hangisinin üzerine gelirsek ön izleme olarak gösteriyor. Hangisini seçelim? Şöyle bakalım. Ha, şu güzel bence. Bunu seçelim. Bunu seçtik. Seçtikten sonra biz bunu nasıl kaydedebiliriz? Tekrar temalara geliyoruz. Burada geçerli temayı kaydet diyor. Buraya bastığımız zaman bakın hemen kendisi otomatik olarak bir isim vermiştir. İstersek mevcut temanın üzerine de kaydedebiliriz. Ama ben buna deneme diye bir e, isim vereyim ve kaydedeyim. Şöyle deneme yazalım. Deneme dedik ve kaydettik. Şimdi tekrar ben buraya geliyorum. Temaya geldim. Bakın özel burada deneme olarak görünüyor. Peki bunu tekrar duman yapalım. Bakın duman yaptık. Peki yaptığımız tema gerçekten çalışıyor mu ona bakalım. Buraya geldik. Gerçekten çalışıyor. Bir de bu yaptığımız temaları tüm çalışma kitaplarında kullanabiliriz. Bir deneyelim. Bir tane çalışma kitabı açalım. Şuraya Excel yazalım. Şurada bir çalışma kitabı açalım. Bakın açılıyor şu anda, açıldı. Bakalım tema görünecek mi? Sayfa düzenine geliyoruz. Ve burada temalara bakın burada deneme diye temamız görünüyor. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle hayırlı günler dilerim.